Merhaba arkadaşlar, 2019 AYT sorusuyla birlikteyiz. Şimdi bana verdiklerine bir bakıyorum ilk önce. Bana 64 bölü x'in bir tam sayı olduğunu vermiş. Yani 2 üzeri 6 bölü x bir tam sayı ve ln 2 üzeri 6 bölü ln x bir tam sayı değil demiş. Yani 6 ln 2 tabanında ln x bir tam sayı değil. Şimdi bu eğer tam sayıysa x'in benim 2'nin kuvvetleri olacak. Şimdi alabileceği değerler toplamı dediği için bunu bir yazmak istiyorum. 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6. Neden 6'ya kadar yazıyorum? Çünkü bir tam sayı diyor. 2 üzeri 7 olsa 1 bölü 2 olur. 1 bölü 2 de bir tam sayı olmaz. Daha sonra x'in bu değerler alabilir diye düşünüyorum. Fakat bana diyor ki burada bir tam sayı değil. Şimdi bir deneyeyim diyorum. 6 çarpı ln 2 bölü ln 2 olsa bir tam sayı gelir. O yüzden mesela 2'ye eliyorum. 4 olsa yine aynı şekilde 4 olduğunu düşünelim. 2 üzeri 2, 2'yi buraya atarım. 6 çarpı ln 2 bölü 2 çarpı ln 2. Bunlar sadeleşir ve cevabım 3 olur. Bu yüzden 4'ü de eliyorum. 3'ü de eliyorum. Ve 2 üzeri 4 16 sağlıyor. 2 üzeri 5 32 sağlıyor. 2 üzeri 6 tabii ki sağlamıyor. Ve cevabımı 48 buluyorum.